Öğretmeni fotokopi başında görmek istemeyiz. O yüzden EIS kullanan bir öğretmen kesinlikle ders içerisinde sınıfta öğretmenliğini yapar.
Ülkedeki ilklerden birisiydi. Daha akıllı tahta yokken biz dijital yayıncılık yapmaya başlamıştık aslında.
EIS temelde aslında döküman tarzını değiştirdi Türkiye'de.
Ders anlatım föyleri gerçekten de bir markaya dönüşmüş durumda şu an. Ders anlatım föylerini çıkarma adımını 2009 yılında attık. Ancak bundan da öncesi vardı. Çünkü böyle bir yayını çıkarmak için gerçekten de ciddi bir yayıncılık tecrübesi ve eğitimcilik tecrübesi gerekiyordu. Çünkü pilot uygulamalar yapılması gereken, ders verimliliğinin nasıl olduğunu anlamamız gereken bir yapıydı aslında ders anlatım föyleri.
Tabii hikaye 2009'da başlamadı. Onun evveliyatı var. EIS markası öncelikle birey dershanelerinde kullanılan bir üniversiteye hazırlık sistematiğiydi. 2009 yılında biz birey dershanelerinde geliştirilen bu sistemin tüm okullarda kullanılabilir olmasını istedik. Daha sonra da okullara götürmeye başladık. EIS'in açılımı Effective Instruction System, bireysel öğrenme, etkin öğretim sistemi. Aslında orada sınava hazırlıkta her öğrencinin düzeyi de farklı. Zaten birey geleneğinin bir devamı EIS yayınları. Bireyin sloganı da birey olmak haktır sloganı. EIS'i ortaya koyarken tek başına bir kitap, tek başına dijital imkanlar değil, bunun yanında ölçme değerlendirmede, deneme sınavlarında da öğrenciyi doğru analiz eden bir yapısı var.
Aslında o süreçte eğitim yayıncılığında var olan konu anlatımlı kitaplar, yaprak testler, soru bankası üçlemesi bir yayın seti anlayışı vardı eğitim yayıncılığında. Ama biz ders anlatım föyleriyle gerçekten bir devrim yarattık diyebilirim. Çünkü bu kitaplar normalde öğrenciye dağıtıldığında öğrenci konu anlatımlı kitabını alır, soru bankasını alır, evine götürür, rafında bir yere koyardı ve gelip sınıfta öğretmen ne anlatıyorsa onu dinlemeye çalışırdı, ona odaklanmaya çalışırdı ve defterine sürekli bir şeyler yazmak zorunda kalırdı çocuklar. Yaprak testlerin ise kullanışı gerçekten çok daha kötüydü. Çünkü sınıfta öğretmen konuyu anlattıktan sonra son bir tekrar için son birkaç dakika kala yaprak testleri sınıf ortamında dağıtırdı. Çocuklar ya yetiştiremez ya da eve götürüp yeniden işte çözebileceği bir zamana kadar saklamaya çalışırlardı.
Tabii fokuslandığımız, odaklandığımız nokta aslında bizim şuydu. Öğrencinin ihtiyacı ne? O amaca hizmet eden bir yapı var mı elimizde? EIS çok hızlı bir şekilde markalaştı. Birçok okulda da kullanılmaya başlandı. Temel sebebi aslında öğretmenin ders içerisinde, sınıf içerisinde sadece öğretmenlik yapmasıyla ilgilenmesini sağlamasıydı. Şöyle ki, dershanede öğretmenlik yapanlar bilir. Dershane öğretmeni derste çalıştığı kadar bir de fotokopi başında mesai harcar. Çünkü elindeki EİS'ten önceki yapıların tamamı öğretmeni bir de ders sonrasında angarya işlerle meşgul ederdi. EİS'in ortaya koyduğu yeni sistem, ders anlatım föyleri öğretmeni öncelikle fotokopi başından alıp derste öğretmenlik yapar hale getirdi. O bakımdan öğretmenler hızlı bir şekilde EİS markasını fark ettiler ve tercih etmeye başladılar.
Biz bu verimsiz ve hantal aslında eğitim yayıncılığını bir tarafa bırakıp gerçekten de derste öğretmenle öğrenciyi bir araya getiren, çok daha efektif kullanılabilecek bir yayın seti oluşturmaya çalıştık ve öğrencinin taşıma kolaylığını da göz önünde bulundurarak fiziki şartları da biraz daha zorladık ve 8 sayfalık kopartılabilir, rahatlıkla taşınabilir ve sınıfa geldiğinde öğrencinin ihtiyaç hissedebileceği tüm konu anlatımları, etkinlikler, örnek sorular ve kitapta olması gereken, öğrencinin ihtiyacı olan ne varsa bir föy içerisinde bir ders ortamında anlatılacak bir içeriği hazırladık ve bunun için yaklaşık 2 yıllık çok yoğun bir çalışma süreci gerçekleştirdik ve hem yazdık bu kitapları, ders anlatım föylerimizi, hem de pilot uygulamalar gerçekleştirdik bu 2 yıl sonunda.
Öğrencinin EİS'i tercih etme sebeplerinden birisi de şu oldu. Öğrenci bütün soru tiplerini görebildi. Yani EİS'ler hazırlanırken, ders anlatım föyleri hazırlanırken öğretmenlerimiz ÖSYM'nin istediği bilgi neyse onları doğru bir şekilde inceler. Her soru tipini öğrencinin göreceği hale sokar. Dolayısıyla hem öğretmen tarafından hem de öğrenci açısından tercih edilir bir markaya dönüştü. Öğrenci EİS'le çalıştıktan sonra şunu hissediyor. Evet, ben bu soruyu hatırlıyorum, bu soru tipini görüyorum.
Uygulamaları da bitirdikten sonra, pilot uygulamayı da tamamladıktan sonra föylerimiz gerçekten de sahneye çıkmaya hazırdı. Ve işte bu föyler kendi içerisinde hem kitap, hem defter, hem test, öğrencinin söylediğim gibi tüm ihtiyaçlarını karşıladığı için gerçekten çok hızlı bir şekilde kabul gördü. Föy öğrenci için planlı bir ders çalışma haritasıydı. Öğretmen için bir aslında yıllık plandı. Hangi gün ne anlatacağını, hangi derste konuya nasıl değineceğini bilebildiği. Kurum yönetimi ve veli için ise öğrencinin sınıf ortamında bir yıl boyunca neler yaptığını takip edebileceği aslında bir kolay takip edilen bir yayıncılık anlayışına dönüştü.
Okullara bu yayını götürürken de, bu markayı temsil ederken de sadece kitap demedik zaten. Biz bir sistem taşıyoruz dedik. EİS'in temel farkı diğerlerinden metodik bir yapıda olması. Yani biz okula gittiğimizde şunu söylüyoruz aslında, sizin mualliminiz var ise biz size metot ve materyali beraber getiriyoruz. Dolayısıyla okulun önemli bir eksiğini tamamlamış vaziyetteyiz.
Bizim EIS Yayınları için bir sözümüz var. O bizim göz bebeğimiz ve bu yayını oluştururken de bütün ekip arkadaşlarım aslında çok büyük emek veriyoruz. Çok özveride bulunuyoruz. Neler yapıyoruz? Burası aslında işin mutfağı. ÖSYM'nin bize vermiş olduğu o donelerden yola çıkarak sorularımızı, sınavlarımızı, eserlerimizi, kitaplarımızı oluşturmaya çalışıyoruz. Burası bu işin mutfağı. Arkadaşlarım her biri bir istasyonda aslında oturup bu işi yapmaya çalışıyorlar. Bir istasyonda bir arkadaşım atıyorum soruyu hazırlıyor. Bir başka istasyonda diğer arkadaşım o sorunun daha da geliştirilmesi için uğraşıyor. Daha sonra bir başka arkadaş sorunun son kontrollerini yapıyor. Daha sonra dizgi kısmına sorularımızı gönderiyoruz ve kitap ortaya çıkıyor. Bu dediğim gibi meşakkatli, zor ama çok da keyifli bir yolculuk.
Tabii ki o zaman, yani 2009 yılında biliyorsunuz ülkemizde akıllı tahta gibi bir kullanım söz konusu değildi. Föylerin anlatılabilmesi için sınıf ortamında o zaman dediğim gibi akıllı tahtalarda olmadığı için yurt dışından büyük tablet bilgisayarlar getirttik ve öğretmenlerimiz o pilot uygulamaları bu tablet bilgisayarlar üzerinden yaptılar. Yani biz o 8 sayfalık yapıyı, ders anlatım kısmını adımlara bölerek sunumlara dönüştürdük ve bu tabletlere yükledik. Öğretmen bu şekilde ders ortamında çok daha kolay, çünkü tahtaya yazmak zorunda kalmadı öğretmen, öğrenci deftere not almak zorunda kalmadı. Çok daha fazla, çok daha akıcı ders anlatılabildi, çok daha fazla örnek soru çözülebildi veya etkinlikler yaparak öğrencinin öğrenme aşaması tamamlanmaya çalışıldı. Yani teknoloji ve yayıncılık aslında yine ciddi bir adımdı ve ülkedeki ilklerden birisiydi. Daha akıllı tahta yokken biz dijital yayıncılık yapmaya başlamıştık aslında.
Ders anlatım föyü EIS'le başlayan bir sistematik. Bugün üniversiteye hazırlıkta ya da sınava hazırlıktaki yayın yapan bütün markalar artık ders anlatım föyü dediğimiz bizim yılın tamamını planlayan, haftalık ve derslere bölen yapının kendisine dönüştü. Artık herkes föy yapıyor, her yayın evi, her marka föy yapıyor. EIS temelde aslında döküman tarzını değiştirdi Türkiye'de. Öğretmeni fotokopi başında görmek istemeyiz. O yüzden EIS kullanan bir öğretmen kesinlikle ders içerisinde sınıfta öğretmenliğini yapar. Onun dışında işte ödev dokümanları hazırlamasını beklemeyiz. Tüm sistemi biz üretmiş vaziyetteyiz. Beklentimiz o bilginin öğrenciye en etkili şekilde iletimini sağlaması öğretmen. Bizim için öğretmen misyonu bu. EIS bu manada da öncüydü aslında. Biliyorsunuz Fatih Projesi kapsamında bütün devlet okullarına akıllı tahtalar kondu. Akıllı tahtalar okullara konulduğu gün bizim elimizde akıllı tahtalara uygun dijital akıllı tahta içerikleri vardı. Bu manada çok öncü bir kuruluşuz.
Bu süreç gerçekten gençlerimiz için çok zor. Öğrenme modeli de her sene değişiyor. Gençlerimiz mesela şu anda daha dikkat dağınıklığı gibi sorunlar yaşıyor. Biz de bu süreç içerisinde kitaplarımız mümkün olduğunca gençlerin öğrenme yöntemlerine, öğrenme becerilerine göre hazırlamaya çalışıyoruz. Bu sınava hazırlık sürecinde gerçekten öğrencilerin, öğretmenlerin ve okulun ihtiyacına yönelik ürünler çıkarmaya çalışıyoruz.
Biz eskiden kitaplarla beraber soru çözüm kitapçıkları verirdik. Yani çocuk cevap anahtarıyla yetinmezdi. Acaba bu soru nasıl çözülür dediğinde döner tekrar o basılı kitapçığa bakardı. Biz bundan yaklaşık 16-17 yıl önce tüm Birey markalı soru bankası, EIS markalı soru bankalarının soru çözümlerini yaptık dijitalde. EIS Cepte, BRE Cepte markasıyla yaklaşık 1 milyonun üzerinde indirmeler vardı. Ve bunları ücretsiz verdik çocuklara.
Merhaba arkadaşlar, paylaşılacak en yüce değer bilgidir. Bilgi, birikim ve emekle kitaplaşan ürünlerimizin bizlere yaşattığı gurur paha biçilemez.
Öğrencilerimiz bizim yayınlarımızı, EIS yayınlarımızı tercih ediyorlar. Çünkü planlı bir oluşum var bu yayınlarda. Basamaklı öğretimde gittiğimizi söyleyebiliriz. Öğrenci dilerse ben bu konuya hakimim deyip o föyü geçebilir. Bu da öğrenciye bir pratiklik de kazandırıyor diyebiliriz. Belki de hız da kazandırıyor. Bunun için zaman harcamayayım, ben söz gelimi sıfatlara çok hakimim dedi. Bu konuyu geçip daha sonraki konulara ilerleyebilir ve kendine bir hız kazandırabilir. Bu noktada planlı ve düzenli bir eğitim sistemi içerisinde hissediyor öğrenci kendini ve dolayısıyla EİS'i kendine bir yol arkadaşı, yol haritası olarak da kabul etmiş oluyor. Biz de keyifle onlara, özellikle öğrencilere ve tabii ki değerli öğretmen arkadaşlarımıza böyle yayınlar sunduğumuz için de büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Bizim soru bankamızı alan bir çocuk evde dersini çalışırken zorlandığında dönüp o sorunun cevabını görebildi. O yüzden biz hep teknolojide de aslında öncü işler yaptık. Fakat onu satılabilir ürünlere çevirmedik.
Sınava hazırlanmak ciddi ve zor bir süreçtir. Bu süreçte yöntem kadar kullanılan kaynak da çok önemlidir. Yayınlarımız planlı ve sistemli hazırlanarak öğrenciyi hedefe en kısa yoldan ulaştırmayı amaçlar.
EIS ailesinin bir parçası olmak bence mükemmel bir duygu. Benzetecek olsam sanırım yaşamaya benzetirim. Yüzlerce okulla çalışıyoruz EIS yayınlarıyla. Binlerce öğrenciye dokunduk. Öğretmenlerin işini kolaylaştıran, öğrencilerin başarısına ortak olan bir marka EIS Yayınları. Metodik yapısıyla çok öne çıkıyor. Bu anlamda EIS yayınlarına güvenen binlerce öğretmenle beraber birçok eğitim yılını birlikte tamamladık. Öğrencilerin başarısına ortak oluyor duygusunu hissetmek ya da ortak oluyor olmak bizi hep motive, zinde ve güçlü hissettiriyor.
Bizim avantajlarımızdan birisi aslında kapalı entegre bir sistemimizin olması burada. 2 adet genel merkezimiz var. Birisi Anadolu yakasında, birisi Avrupa yakasında, İstanbul'dayız. Kendi matbaamız var. Zaten en büyük avantajlarımızdan birisi bu. Kendi matbaamızın olması. Çünkü bu bize çok büyük bir esneklik sağlıyor.
Ana tesisimiz 25.000 metrekare kapalı alan üstüne kurulu. 10.000 metrekarede açık alanı bulunmakta. Bütün üretimimizi kendi içimizde yapıyoruz. 2 adet makinamız var. Türkiye'nin en son web makinesini alan, web baskı makinesini alan firmalardan biriyiz. Karşı tarafta da Maltepe'de de bir yerimiz daha var. Orası EIS'in Anadolu yakası satış merkezi olarak kullanılacak. Orası da yaklaşık olarak bir 4000 metrekare kapalı alana sahip. Aşağıda 2 adet makinamız bulunmakta. Kendi içimizde bütün işlerimizi halledebiliyoruz. Baskıdan sevkiyata kadar.
Dağıtım ağının gücüne baktığımız zaman Türkiye'nin hemen hemen her köşesinde, her ilinde ve her ilçesinde bulunuyoruz. İş ortaklarımızla hareketler ediyoruz. Türkiye'nin birçok noktasında bayilerimizle birlikte bu kurumsal yapıyı en iyi şekilde temsil etmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pazardaki yerimize baktığımız zaman EIS 30 yılı aşmış bir markadır ve bu kurumsal yayıncılığın liderliğini üstlenmiştir. Birçok şeyin öncüsüdür. Hem teknolojik açıdan hem akademik açıdan hem ürün içeriği açısından birçok şeyi öncülüğünü yapmış bir markadır. Ama bunu sürdürebilmek ve bunu devam ettirebilmek asıl mesele sanırım bu galiba ve bunu bir ekipçe yapıyoruz.
Matbaamızda dediğim gibi kendi ürünlerimizi üretiyoruz ama ne şekilde? Öncesinde tabii ki yukarıda bir yazar ekibimiz var. Bu yazar ekibimizde sorularımızın yazımları gerçekleşiyor. Sonrasında dizgi ekibimiz var. Kendi dizgi ekibimiz, dışarıdan bir ekip değil. Bu da büyük bir ayrıcalık. Çünkü hocalarımızın hızlı bir şekilde yazarlar ve dizgicilerin beraber çalışması bir kitabın ortaya çıkmasında aslında çok hızlandırıcı bir etki sağlıyor ve hatayı minimize ediyor. Aynı zamanda aşağıda bir yeşil stüdyomuz var. Burada video çekimlerimizi sağlıyoruz. Bu da kitaplarımızın hatasız bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Aslında bu bir ekip işi. Bu bir ekip işi. Ekip olarak da bütün birimlerimiz hızlı, üretken ve net bir şekilde sorunları çözdüğümüz için bir sıkıntı yaşamıyoruz. Var mı Yalçın Hocam sizin demek istediğiniz?
Evet, müfredat değişiklikleri aslında birçok yayıncı için bir dezavantaj. Bizim için de öyle. Fakat bizim artımız aslında genel merkezimizdeki makine parkurunun ve öğretmen tecrübemizin bunu tolere ediyor olması.
Evet.
Yani müfredat değişikliklerinden normalde birçok yayıncı büyük yara alıyorken biz her seferinde erken çıkararak, vaktinde çıkararak, müfredatı doğru takip ederek aslında her seferinde doğru ürünü doğru zamanda verebildik.
Föy, efektif, sınıf ortamını etkileşimli hale getiren çok etkin bir aslına bakarsanız eğitim yayıncılığı modelidir. Artık Türkiye'de kabul gören bir ders materyaline dönüşmüş durumdadır. Ve gerçekten de föy bir icattır diyebiliriz.
EIS eğitim sektöründe dönüştürücü bir misyon oynadı. Bahsettiğimiz verimli ders anlatma yöntemiyle bütün yayın evlerinin alışkanlığını, kurumların alışkanlığını değiştiren bir metot götürdü Türkiye'deki okullara. Bu bakımdan EIS deyince önce değiştiren bir misyon görüyorum.
Hedefimiz kitaplarımızı Türkiye'nin her yerinde, her öğrencinin başucu kitabı haline getirmek. EIS Yayınları olarak yanınızdayız. EIS'le öne geç.